Nasıl başlamıştık seninle biz ey sevgili? Nerede kaybettik? Yitirdik o büyük bitmez sandığımız sevgiyi. Meğerse aşk diye sarılmışız sonbaharın güzüne. Dökmüşüz. Dökmüşüz yaprak yaprak kendimizi. Ayrıldık. Ayrıldık, geriye ne mi bıraktık? Biz sevmek yerine derdi çoğalttık. Bir gurur uğruna, bir gurur uğruna neleri yaktık. Biz sevemedik sevgili. Biz sevemedik sevgili. Hep sevdik sandık. Hep sevdik sandık. Şimdi ben yorganımı yastığımı taşa çevirdim. Uyku yok gözümde. Uyku yok gözümde, yaşa çevirdim. O büyük gururu, o bitmez gururu kırdım, devirdim. Biz bize geç kaldık değil mi sevgili? Biz bize geç kaldık değil mi sevgili? Ben bize ağlarım hep sonbaharda. Umarım mutlusundur sen de uzaklarda. Dalarım dalından düşen yaprakta. Biz de böyle koptuk, bittik be sevgili. Biz de böyle koptuk, bittik sevgili. Bittik sevgili.